Yenişehir'de yola çıkarken bir sözümüz vardı. Dedik ki erken çocukluk eğitimini Yenişehir'de hayata geçireceğiz ve Türkiye'mizde, ülkemizde bir ilk olacak bu. Biz bu konuda yaptığımız çalışmalarla gerçekten de ülkede örnek bir çalışma oldu. Yenişehir'in başlatmış olduğu, belediyemizin başlatmış olduğu bu projenin ben hem Yenişehir'imize, hem ailelerimize, hem de geleceğimiz olan çocuklarımıza faydalı olmasını, hayırlı olmasını, güzel olmasını diliyorum. Şimdi en önemli varlığımız çocuklarımız. Yaşam bir süreden sonra artık onlar üzerine kuruluyor. Onların geleceği her şeyimiz. Dolayısıyla biz onlara iyi bir gelecek hazırlamak için doğru işler yapmak ve onların geleceğini kurtarmak zorunluluğunda olduğumuzu biliyoruz. Bu bilinç ve anlayışla çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Başta MABEP şu anda aramızda değiller ama Ozana Ural hocamızın başkanlığındaki ekibimize, Elif Hoca'ya, Özgü Hoca'ya hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yine Raif Çakmak hocamıza ve onun ekibine de ayrıca teşekkür ediyorum. Güzel işler yaptık. Bizim amacımız bunu ülkemizin eğitim politikalarının içerisine aldırmak. Bu konuda da çok ciddi adımlar atıldı. Yani Cumhurbaşkanlığı Strateji Dairesi bizleri davet etti ve onların o davetine biz tabii ki icabet ettik ve projemizi anlattık. Bir çocuğun nasıl gelişeceğini, nasıl yetiştirileceğini, onunla nasıl iletişim kurulacağını bilimsel temellere dayalı bir eğitim sistemiyle sizlere aktarmaya çalıştık. Bu süreçlere emek verdiğiniz için, süreçlere katıldığınız için sizlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu çalışmaları çevremize aktaralım ve çevremizde insanların daha çok katılımını sağlayalım. Dediğim gibi çocuklar bizim her şeyimiz, geleceğimiz. Onların doğru yetişmesi ve zihinsel gelişimlerinin özellikle o 0-3 yaşta %70-80'inin tamamlandığını düşünürsek orada yapacağımız emek ve özveriler, çalışmalar, doğru hareketler, doğru beslenme programları her şeyden çok daha faydalı olacaktır. Sadece eğitim alanında değil, iklim konusunda da yaptığımız örnek davranışlar var. Bugün 2030 yılı Emisyon hedefimizi, yani karbon salınımını çekeceğimiz nokta ve 2050 yılında sıfırlamayla ilgili yol haritasını belirlemiş Türkiye'deki ilk ilçe belediyesiyiz. Bizden önce, emeklerine sağlık arkadaşlarımın, bizden önce de bu işi yapan İstanbul, İzmir ve Ankara gibi 3 belediyemiz var. Biz şu anda Yenişehir'de nasıl yürüyeceğimizi biliyoruz ve nereye ne yapılacağı noktasında bilimsel gerçekliğin bize emrettiği şekilde uygulamalar yapacağız. Sağlıklı bir kent oluşturmak, sağlıklı bir gelecek kurmak, eğitimli ve doğru donanımlı bir yetiştirdiğimiz gençlerden bir gelecek oluşturma noktasında bir çabamız var. Bu ülkemizi Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'ni daha ileriye taşıyacak o yürekli çocuklar yetişsin diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Gizem Eryürek.
Nasıl? Baban bizi seviyor mu?
Başkanım buradayız efendim. Buraya bakıyoruz.
Uyudu. Uyudu mu? Evet.
Buradayız efendim. Buraya bakıyoruz.
Teşekkürler gençler.